Ve Ağrı'da güvenlik güçleri bombalı eylem hazırlığındaki bir P K K'lı teröristin izini sürüyordu. Adım adım takip, takip edilen terörist H D P'nin parti binasına girdi. Bir süre içeride kaldıktan sonra işbirlikçisi dışarı çıkan terörist saklandığı evde yakalandı. İşte adım adım o nefes kesen operasyon.
Farkında değildi ama istihbarat ekipleri adım adım izliyordu. P K K'nın bombacısı soluğu H D P il binasında aldı.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
H D P binasından çıkan P K K'nın bombacısı yalnız değildi. Yanında örgütün gençlik kollarında faaliyet gösteren işbirlikçisi de vardı. Ama dikkat çekmemek için önlü arkalı yürüyorlardı. Saklandıkları evde yakalanmaları ise uzun sürmedi.
iki bin yirmi üç yılının Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün kazanılacağı yıl olacaktır.
Güvenlik güçleri Türkiye-İran sınırında tel örgülere asılı halde çanta buldu. İçerisinde silah ve mühimmat vardı. Çantanın izini süren polis ekipleri bombalı eylem için Türkiye'ye gelen P K K'lı teröristin izine ulaştı. Taktığı şapkayla kamufle olmaya çalışan terörist Ağrı sokaklarında takibe alındı. Yanından geçen zırhlı araçta paniklediği görüldü. Adım adım izlenen terörist bir süre sonra H D P'nin Doğu Beyazıt'taki parti binasına girdi. Bir süre içeride kalan P K K'lı terörist sonrasında örgütün gençlik yapılanmasında faaliyet gösteren işbirlikçisiyle dışarı çıktı. Görüntü terör örgütüyle H D P'nin nasıl dirsek teması halinde olduğunun kanıtı gibiydi.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
P K K'nın bombacısı H D P binasında buluştuğu işbirlikçisiyle dikkat çekmemek için yol boyunca hiç yan yana gelmedi. Aralarında hep mesafe vardı. Özel harekatçılar saklandıkları evin etrafını sardı. Düzenlenen operasyonda ikisi de yakalandı. Evde yapılan aramada el bombası ve silah ele geçirildi.
Bizim küçük hesaplarımız yok. Biz yüz yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz.
Sistemi değiştirmek istiyoruz temelden. Eskiye de dönmeyeceğiz.
H D P'nin Millet İttifakı'na destek şartları arasında özerklik de vardı. Polis ekipleri şimdi bombalı saldırı hazırlığındaki teröristin hedefinde neresi olduğu sorusunun yanıtını arıyor.
Yerel yönetimler özerklik şartını aynen kabul.